Merhaba arkadaşlar. Ereğli hissesi için yeni bir analizle karşınızdayız. Bir önceki videomuzda belirttiğimiz gibi Ereğli sıkışma sonrası yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirdi. Ancak şimdi önünde ciddi bir engel var. yirmi altı virgül altmış direnci. Bu seviyeyi aşmadan hareketin başladığını söylemek zor. Benim düşüncem, hissenin buradan geri çekilip düşen trendten onay alarak tekrar yükselişe geçmesi yönünde. Tabii, bu sadece bir tahmin. Eğer aksi bir senaryo gelişirse, yirmi beş seviyelerine stop loss koymak mantıklı olabilir. Teknik tarafa bakarsak, M A C D yukarı yönlü kesişim yaptı. Bu, alıcıların güçlendiğine işaret. Ancak, R S I aşırı alım bölgesinde, yani dikkatli olmalıyız. Çünkü bu bir düzeltme gelebilir. Ereğli hissesindeki bu hareket, kısa vadede potansiyel bir yükseliş sinyali verse de, yirmi altı virgül altmış direnci kritik bir test olacak. R S I'ın aşırı alım bölgesinde olması, alıcı momentumunun sürdürülebilirliği konusunda temkinli yaklaşmayı gerektiriyor. Stop loss seviyesini belirlemeniz, risk yönetimi açısından oldukça isabetli bir strateji. Eğer yirmi altı virgül altmış aşılırsa, hareketin devamı için daha net bir sonraki hedef yirmi sekiz seviyeleri olabilir. Ancak, geri çekilme durumunda yirmi beşin altına sarkma, satış baskısını artırabilir. Piyasayı yakından takip edin. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Biriniz bin olsun. Hoşça kalın.